Okudukça programında bu hafta Nezire Gürkan ile birlikteyiz. Kalplerdeki İz otuz beş Şampiyon Melek isimli kitabıyla altı Şubat'ta yaşanan korkunç depremi ve ardından gelen kayıplarımızı konuşuyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
E, tabii e, siz çok bilinen bir isimsiniz gazetecilik kimliğinizde de. E, ama yine de e, birazcık e, bahsedelim. Bugüne kadar pek çok kitap kaleme aldınız.
Hı hı.
İlk nasıl başladı Nezire Hanım yazmaya olan ilginiz ya da belki yazmaya olan ilginizden dolayı mı gazetecilik mesleğini seçtiniz?
Yani aslında e, gazeteciliğin devamı diyelim kitap yazımına. Aa, röportaj ilgimle başladı aslında e, kitap e, konusu.
Hı hı.
E, çok röportaj yaptım hayatım boyunca.
Evet.
Sonra onları bir e, toparlama a, derken epeyce bir birikim oldu. Yani e, yazar demeyeyim, a, gazeteciliğin devamı bir e, yazma. Yani gazeteciliğin e, ürünüdür aslında e, kitaplar e, genellikle. Röportajlarımı toparladım. iki üç kitabımda e, farklı röportajları. E, onun dışında e, liderlerle yaptığım e, kitaplar var.
Evet.
Sırf kitap amaçlı röportajlar veya e, yazılar e, var.
Hı hı.
Ama çoğunlukla e, e, röportaja ilgimden kaynaklandı aslında e, şey a, kitaplar. E, çünkü biliyorsun yani günlük yazılar çok kolay tüketiliyor.
Tabii.
E, onlara ulaşmak e, zaman içerisinde çok zor. Yaptığımızı, yazdığımızı bile unutuyoruz. O yüzden e, kalıcı olan kitaplar, e, kitaplarda toparlamak lazım ki iyi ki yapmışız ve herkese de hep öneriyorum. Yaptıkları çalışmaların bir arada durması e, çok değerli diye düşünüyorum. Ve e, özellikle röportajlar ve kitaplar, e, sen de yapıyorsun şimdi röportajlar, e, zaman içerisinde daha fazla değer kazanıyor. Çünkü hayat çok hızlı akıyor. İnsan e, çok unutkan bir e, varlık. Biz kendi yaptığımız işi unutuyoruz. E, onları yaşatmak için kalıcı eserlerde toparlamak çok değerli diye düşünüyorum.
Doğru. Bazen o insanlar aramızdan ayrılıyor. E, o anlamda da evet.
O zaman daha da değerli oluyor, evet.
O anlamda da değerli.
Yani dün mesela öyle bir olay e, yaşadım. İlk Hayata İzler diye üç e, seri kitabım var.
Tabii biliyorum.
Her birinde onlarca röportaj var e, onların. E, ilk kitabımda yer alan e, bir röportajın torununun çocuğu, isim vermeyeyim, yurt dışından gelmiş dedesiyle ilgili e, kaynaklar e, araştırırken e, beni aradı. E, o kitabı istedi, inanılmaz mutlu oldum.
Evet.
E, ilk defa da okumuş e, ki yıllarca herhalde on yıl falan e, geçmiştir e, üzerinden.
Hı hı.
İnsanlar için değerli anılar diye düşünüyorum.
Evet. Peki röportaj yapmaya nasıl başlamıştınız? Bu fikir nasıl doğmuştu? Yoksa o hani sürekli o rutin haberin içinden birazcık da e, kopmak ve bir şeyler, özgün bir şeyler üretme çabası mıydı bu yıllar önce?
O da var. Ben çok kolay sıkılan bir insanım. Rutinden çok sıkılırım. E bir de ben hep takta çalıştım. Herkesin sandığı gibi çok yerde çalışmadım.
Evet. Hı hı.
E, bütün habercilik hayatım takta başladı. E, tak dediğiniz çok haber ağırlıklı, çok yoğun çalışılan, çok rutin ve e, çok keyifli haberler yanında birçoğu çok sıkıcı olan haberlerle uğraşırsınız.
Evet.
Çünkü e, görev bu, misyonu o zaten e, ajansın.
Tabii.
E, belki renk katmak için, e, bilemiyorum. Bir de çok meraklı bir insanım.
Hı hı.
Detaya çok meraklıyım. Ee, insana çok odaklıyım. Ki ben genellikle profil röportajları yaptım aslında.
Evet.
Yani siyasilerle de siyasi röportajlar yanında e, profil röportajlara çok ağırlık verdim.
Hı hı.
Çünkü herkesin bir arka bahçesi var.
Tabii hikayesi var.
Görünen yüzü var, e, görünmeyen e, yüzü var. Siyasi olarak çok rutin, çok günlük şeyler yazarsınız. Seversiniz, sevmezsiniz, onaylamazsınız, onaylarsınız ama insanın arka bahçesi başka bir şey. Yani Simge'nin bir görünen yüzü var ama bir de arka dünyası var. E, o merak ve didikleme e, gerektiriyor. Ben çok meraklıyım. Çocukluğumdan beri e, detaya çok meraklıyım. Habercilikte de öyleyim aslında.
Hı hı.
Yani haber okurken de başlığa bakmam, içine, detayına e, çok o, meraklıyım. Belki ondan dolayı bilemiyorum. E, bir de yazdık sonra derinlere dalıyorsunuz. Yani insana sevginiz, insana bakışınız e, çok değişiyor.
Değişiyor değil mi? Evet.
Yani lider olarak işte bir siyasi figürdür. Ee, onunla ilgili algınız çok farklı ama gidip çocuğunu konuşursunuz, hastalığını, maddi durumunu, e, yaşadığı travmaları, yaşadığı mutlulukları. O insana bakışınızı çok şekillendiriyor e, röportaj. Bir de e, galiba e, çünkü biz çok yoğun habercilik yaptık.
E, şimdiki gibi de böyle yapay zekadan <laughs> çevirerek falan değil, saatlerce yazarak, e, not alarak e, yaptık haberciliği.
Evet.
E, kendinizi haberde ifade etme imkanınız yoktur.
Tabii ki.
E, realist olmak zorundasınız. E, haberin haber olması lazım. Röportaj öyle değil.
Evet. Kendinizden bir şeyler katabilirsiniz.
Röportajda kendinizden katarsınız. Bir de röportajın teknikleri var tabii ki. Bir Simge anlatır, sen yazarsın. Bir işte dinler, sen oluşturur, yazarsın. İkisi arasında şey var. E, ben genellikle ikinci yöntemi e, çok kullandım. Kendi anlatımımla bu e, hem kendini ifade etme imkanı sağlıyor insana hem de dinlemeyi öğretiyor. Yani onu yazmanız için o insanı çok iyi dinlemeniz lazım.
Tabii.
E, göz temasını e, öğretiyor e, insana. Hızlı not almayı. Ben kayıtsız da çalışan bir haberci oldum hayatım boyunca. Genellikle takta bile, ki takta çok riskli.
Hı hı.
E, ama özellikle özel röportajlarda insanların size e, güven duyması için e, bantsız e, çalışma e, çok rahatlatıyor e, konuşanı. Çünkü e, konuşulanların belki üçte ikisini bile yazmıyorsunuz. Bir yerden sonra insanın o sıcaklığı, o muhabbeti falan geliştik sonra e, ilk defa gördüğünüz insanla bile çok inanılmaz e, paylaşımlar yapabilirsiniz.
Sohbete dönüşüyor.
E, çoğu zaman da insanlar söylediklerinin nereye gideceğini bilmeden anlatıyorlar size. Yani anlatır, anlatır, anlatır ama siz onların tümünü yazsanız o böyle şoklara yol açabilir. Böyle hayatımda onlarca örnek var. Bazen diyorum böyle e, konuştuğum, yaptığım röportajların neredeyse üçte ikisini bile yazmıyorum. Onu bir süzgeçten geçirmek zorundasınız. E, ya yazılmamak üzere söyleyebilir ya da farkında olmadan e, anlatabilir. O yazıya döndüğünde inanılmaz şeyler e, olabilir. E, o yüzden e, tecrübem bu profil röportajlarda özellikle güven e, çok önemli.
Doğru.
Yani karşınızdakinin size açılması için güven duyması, yani seçerken o kelimeleri bile <clears throat> seçerek e, kullanacağınızı bilmesi lazım.
Açılması aslında bir anlamda.
Ve böyle ben e, kayıtsız yaptım a, röportajlarımı. E tabii göz temasını da korumanız lazım. Gözüne bakarak, böyle not alarak. Okuyamadığım şeyler de olur tabii yani. <laughs> Arada yazdıklarımdan ama e, böyle yani.
Çok güzel.
Peki, e, tabii bu kez çok e, acı bir olayla okurlarınızla buluştunuz. E, Kalplerdeki İz, otuz beş Şampiyon e, Meleğin kitabını e, bizimle paylaşıyorsunuz. E, önce e, nasıl gelişti bu olay? E, bir kitap yapma fikri nasıl doğdu? Onunla, oradan mı başlayalım?
Hem haberciliğin e, çok rutin, sıkıcı olmasından e, e, herhalde. Çünkü çok erken, yani habercilik hayatımın başlamasıyla röportajlara başlamam aslında hemen hemen aynı e, dönemlere e, denk gelir. E, habercilik biliyorsun, özellikle takta, biz hep takta geçti benim habercilik hayatım.
Evet.
Çok rutin, çok yoğun, çoğu zaman sıkıcı. E, belki onun dışına çıkma e, şeyiyle. Bir de merak. Çünkü genellikle profil e, röportajları yaptım. E, insana merak, e, insan özeline e, merak. E, çünkü profil röportajları siyasi şeyden uzak, e, insanın özeline, arka bahçesine e, dönük e, röportajlar.
Hı hı.
E, ve e, sanırım e, bir de kendini ifade etme e, imkanı e, vermesi nedeniyle röportaj her zaman çok ilgimi e, çekti. Çok büyük keyif alıyorum ve inanılmaz da bir insan birikimi sağlıyor tabii e, insana.
Tabii pek çok yeni insan tanıyorsunuz ayrıca.
Ve e, ön yargıları yenmenize ve çok iyi dinleyici olmanıza da çok büyük katkısı sağlıyor e, röportaj. Çünkü çok iyi dinlemeniz lazım.
Hı hı.
E, özellikle ben e, kayıtta yapmadan e, yazdığım için e, çok iyi dinleyici e, olmanız lazım. E, bunun insana kattıkları sonsuz e, diye düşünüyorum.
Doğru. Bir de herkesten bir şeyler öğreniyorsunuz. Ee, e, yani her yeni insan yeni bir hikaye çünkü.
Çok. Çok.
Ee, tabii bir de yazarken kendinizden de bir şeyler e, katıyorsunuz. Haberden çok farklı ve çok daha e, yaratıcı, üretken bir süreç aslında.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani e, kendinizi ifade edebilme e, başı başına bir şey aslında.
Evet.
Ama onun için e, tabii e, röportajlara çok iyi hazırlanmanız. E, çünkü biliyorsun e, insanlar sakladıklarından değil ama deştiğiniz zaman e, konuşuyorlar. E, siz eğer e, olayla ilgili bilginiz e, yoksa ve soru sormuyorsanız e, doğal olarak e, gizemler e, kalıyor ki öyle şeyler de başımıza geldi.
Değişemezsiniz. Hı hı.
E, çünkü her şeyi bilmenize imkan yok.
Evet.
Bir de çok sürprizlerle de karşılaşırsınız. Aa, bu insan çok düz, hayatında bir renk yok diye baktığınız nice insan e, konuştuğunuz zaman e, deniz derya e, bir yaşamda çıkabiliyor önünüze.
E, bu anlamda ön yargılarını yıkma anlamda, insanın kendi ön yargılarını yıkma anlamında e, çok büyük katkılar olduğunu söyleyebilirim.
E, tabii bu kez e, çok acı bir olayla, okurla e, buluştunuz ama bu da bizim hayatımızın bir parçası oldu artık ve yaşadığımız bir olay. E, maalesef bundan kaçamayız. Kalplerdeki İz otuz beş Şampiyon Melek'le ilgili e, bir kitabınız çıktı yeni. Nasıl oldu e, bu hikayenin, bu acı hikayenin kitaba dönüşme süreci? Önce onu sorayım.
E, <clears throat> yani bu olaydan e, herkes gibi ben de çok travma e, yaşadım.
Evet.
Yani tanıyıp tanımamanızla da e, alakası yok.
Tabii ki.
E, toplumsal travma yaşadığımız bir süreçti bu. E, olaya e, ben e, aslında olayın yaşandığı günlerde e, haberci olarak ne yapabilirim diye çok arkadaşlarla konuştuk. E, oturduk televizyonun başında canlı yayınlarda ve sürekli izledik o süreci.
Hı hı.
Ve çaresizliğin resmi gibiydi yani e, olay. E, şimdi geriye dönüp baktığımda e, örneğin keşke o uçaklara binip, her gün gidip gelen uçaklara binip gitseydim diye düşünüyorum ama o kadar donduk ki beynimiz, ruhumuz.
Evet. Bir de çok zordu gitmek tabii. Yani kolay da değildi.
Ama şimdi bu kitabı yazdıktan sonra yapabilirdim diye düşünüyorum ama hiç düşünmedim, düşünemedim e, öyle bir şey.
Mutlaka. Hı hı.
Ki yapsaydı birimiz, ben bu kitabı yaşarken yaşadığım sorunları yaşamayacaktım. Yani görüntü sorunu, fotoğraf sorunu, inanılmaz bir kaynak problemi yaşadık kitabı yazarken.
Hmm, o bağlamda.
Çünkü orada acılar içinde kıvranırken insanlar durup da fotoğraf çekecek halleri yoktu.
Fotoğraf çekmek tabii.
Çok kısıtlı bu anlamda şey, eldeki veriler. Ben nasıl dahil oldum? E, Ailelerden biriyle, Feriha'yla e, tanışıklığım vardı sadece. E, Ona aylar sonra bir başın sağ olsun dediğimde e, bu acının altından nasıl kalkarız, ne yapabiliriz diye sohbet ederken yazın dedim ben. Bildiğim tek şey o zaten.
Hı hı.
E, herkes bir şekilde acısını yaşar. Kimi bağırır, kimisi ağlar, kimisi hiç ağlayamaz. E, bilemezsin. Yani ne söyleyeceğini de bilemezsin. Yani e, insanlar bazen işte empati uygula falan der. Bunun empatisi de yok. Yani empati de uygulayamazsın.
Yok tabii, evet.
Böyle sohbetler içerisinde e, sen yaz bize dedi e, Feriha. E dedim yapamam. Yani bu çok ağır bir şey.
Çok zor.
E, ki yaptım aslında geçmişte ben e, acı olaylarla ilgili çok röportajlarım var.
Evet, çocuklarını kaybeden insanlarla.
Evladını kaybeden e, insanlarla da e, konuştum.
Evet.
E, kanser hastalarıyla toplu röportajlar e, yaptım.
Evet.
Onların da çok travması var üzerimde ama bu hepsinin ötesinde başka bir şey.
Tabii.
E, böyle ısrar edince e, Feriha, düşüneyim dedim. E, bir sürü insana danıştım. Bir sürü arkadaşıma danıştım. E, özellikle edebiyatçı arkadaşlara e, danıştım. Çünkü e, böyle bir şey nasıl yapılır, nasıl yazılır? E, yazılı kaynaklardan araştırmalar yaptım. Doğrusu örneğine e, ulaşamadım, bir örnek bulamadım nasıl yapılabilir diye.
Hı hı.
E, bir hafta yaklaşık çok kafa yordum. E, reddetmeyi de şey gibi gidip geldim. Yani herkes bir yerinden tutmuş.
Evet, bir sorumluluk gibi.
Bu bir sorumluluk, e, toplumsal e, sorumluluk. E, ve e, danıştığım insanlardan aslında bir teki bile bana bu işe gir demedi.
Hı hı.
Yani herkes bu işin çok zor olacağını, hatta Ankara'dan bir edebiyatçı arkadaşım yarı yolda bırakırsın, dayanamazsın seni tanırsam dedi ki yaşadım o süreci.
Çok hassas bir de.
Yani e, yarı yolda bırakma noktasına çok geldim açıkçası.
Evet, ön sözde de bahsediyorsunuz.
Bunu söylemekte, söylemenin ayıbı yok.
Hı hı.
E, pes ettim, yapamayacağım dedim, şeylerim çok oldu. Çeşitli açılardan hem çok travma. Yani sen düşün işte e, televizyonda izlersin bir tane e, aileyi. Ben o ailelerle her gün e, görüşeceğim veya gün içinde üç tane e, aileyle konuşacağım e, falan.
Tabii. Çok zor.
E, şöyle yaptık. E, bir kafamda bir şey oturtunca e, dedim ki e, kişileri değil süreci yazalım.
Hı hı. Evet.
Kişileri sürecin içine oturtalım ki e, bir de o travma şeyinden mümkün olduğunca çıkaralım a, kitabı.
Uzaklaştıralım.
E, ki e, on yaşında çocuk, on beş yaşında, yirmi yaşında okuduğunda hem algılayabilsin hem de travma öne çıkmadan bundan bir deneyim de e, kazanalım.
Evet.
Ayrıca e, yirmi sene sonra, otuz sene sonra hiç olay bilmeyen e, bir insan da okuduğunda e, parçaları birleştirebilsin diye. Tamam dediler. Şimdi biliyorsun e, otuz beş e, kaybımızın e, oluşturduğu bir dernek var.
Hı hı.
O dernek ailelerden oluşuyor.
Evet.
yirmi altı tane aile var. E, çünkü bazı ailelerden birkaç tane kayıp var. İki kaybı olan aile var, üç kaybı olan aile var.
Maalesef.
E, ve bunların ortak bir grupları var. Ben bir taslak hazırladım. Taslak dediğim resmi bir şey değil.
Hı hı.
Yani bilgisayarda, elde yazdığım bir e, taslak. Bunu görüşün, konuşun dedim. Çünkü e, ben e, sadece yazacağım, fotoğraflarını derleyeceğim, tasarımını yapacağım. Ama geri kalan her şey derneğe ait, derneğin projesi bu.
Hı hı.
E, farklı şekilde yapılsaydı olabilir miydi? Bilemiyorum ama olamazdı herhalde. Çünkü e, yani aileyi arayıp da ben, aa, gelin Simge Hanım, size çocuğunuzu konuşacağım falan diyemezdim. Öyle bir irtibatım da yok. E, bunu kaldıracak bir e, olay da değil. Yani bu çok özel bir durum.
Evet.
E, böyle bir taslak hazırladım.
Hı hı.
O taslağı derneğin ortak grubunda onayladılar. Tüm ailelerin katıldığı bir grupları var.
Hı hı.
Öyle çalışmaya başladık. E, ve şeyin üzerine kurduk birazcık da tasarımı. Tekrardan kaçınalım.
Evet.
Çünkü e, Simge'nin de çocuğu gitti, Nezire'nin de gitti. O da anlatacak, o da anlatacak. Aynı şeyler dönüp anlaşılacak. E, kitapta e, akıcılık da çok e, önemli.
Hı hı.
Ve böylece e, sürece dahil olan e, herkesi e, bu işbirliğiyle bir grup kurduk.
Evet. Hı hı.
E, dernek başkanı da dahil, Ruşen de dahil. E, bir grup kurduk, kitap grubu kurduk. Ben onlarla yazıştım sürekli WhatsApp üzerinden. Onlar e, aile grubuyla e, e, paylaştılar. E, her aşamada e, onlardan onay aldım. Hatta bazı bağlantılar onlar kurdu.
Hı hı.
Kimler gitti, kimler katıldı.
Tabii.
Benim bilmediğim bir sürü insan var e, bu süreçte.
Evet.
Ve inanılmaz bir e, şey var. Yani inanılmaz bir çaba, inanılmaz bir katkı var.
Çaba. Evet.
Herkes bir yerinden tutmuş. Müteahhidi, sivil savunmacısı, gönüllüsü, sağlıkçısı.
Evet, kitabı okuduğumuzda da görüyoruz onu.
E, ve e, okumayan insanların yorumları gibi birkaç tane yorum okudum. Tüm ailelerle görüşülüp yazıldı değil. Bu kitap öyle bir kitap değil.
Hı hı.
E, bu kitapta e, neden gittilerden başlayarak, neden gittiler, nasıl gittiler, nasıl yerleştiler, re kadar bütün süreci ve ilgili kişilerin ağzından, sürece dahil olan insanların e, ağzından E, mesela e, ailelerden biri bana e, şey dedi, e, birçok şeyi aileler bile bu kitaptan öğrendi.
Evet, bütün süreci anlattınız aslında. Evet. Evet. Hı hı.
Çünkü doğal olarak herkesin duruşu farklı. O gitmiş enkazın başında dururken e, falan şeyin, e, ne bileyim, e, cenazelerin konulacağı buzluğun, o meyve taşıyan e, buzluğun nasıl bulunup oraya getirildiğini bilebilecek durumda a, değildi.
Başkası düşündü. Tabii.
Herkes bir ucundan tutmuş. Ben mümkün olduğunca e, sürece dahil olan herkesi gene ailelerden e, derleyerek, e, çoğu onların e, bağlantı kurmasıyla e, konuştum.
Hı hı.
Herkesi e, kendi katkı alanıyla e, ilgili e, olarak. E, akşam bir göz gezdirdim bu program için. otuz üç kişiyle konuşmuşum.
Evet.
E, bunlardan on biri aile.
Hı hı.
Bundan niçin kaçındık? E, yani tüm aileleri katmaktan niçin kaçındık?
Hem konuştuğumuz gibi biraz tekrar olabileceği için.
Tekrar, tekrar olmaması için. E, çünkü önemli olan süreci e, e, aktarmaktı.
Evet.
Ama diğer yandan çok büyük bir sorumluluk Simge. Yani burada e, otuz beş kişi var, yirmi altı tane aile var ve ben kitabı yazarken birinci derdim öyle bir kitap, öyle bir e, süreç e, kurulayım ki önce bu ailelerin içine sinsin.
Hı hı. Tabii.
Çünkü bu kitap onların olacak. Tamam, yani piyasaya çıkacak, insanlar okuyacak, değerlendirecek, katkıda bulunan insanların da e, bakışı e, önemli ama öncelikli olan ailelerin içine sinmesi.
Evet. Esas olan, evet.
E tabii ailelerin, herkesin e, imkanı, durumu, pozisyonu da farklı. E, aylarca e, ben e, sosyal medyada ajanlık yaptım. Nöbet tuttum. Çünkü e, denge oturtmak zorundasınız. E, aile vardır. E, sosyal medya niye sosyal medya? E, arayıp da Simge'ye, aa çocuğunla ilgili fotoğraf isterim, anı isterim falan diyecek haliniz yok.
Evet. Evet. O da çok zor.
E, nasıl derleyeceksiniz? Simge sürekli fotoğraf paylaşabilir, sürekli tweet atabilir. Ama Nezire'nin sosyal medyayla ilişkisi aynı değil. E tamam, denge kurmak zorundasınız.
Tabii. Evet.
Falan çocuğun beş tane fotoğrafını koyup filan çocuğun bir tane koyamazsınız. Hatta öyle evlatlar vardı aralarında. Bir tane fotoğrafına ulaşmakta güçlük çektim. E, arayamazsınız da.
Evet.
E, böyle denge e, kurmada açıkçası çok sıkıntı yaşadım.
Kitabın farkındaysan e, yarısı yaklaşık fotoğraflardan e, oluşuyor.
Evet.
O fotoğrafların e, oluşumu da çok sıkıntı oldu. Çünkü e, düzgün fotoğraflara ulaşamadık. Ulaşamadım. E, çoğunlukla videolardan kesinti, kesme veya işte tweetlerden, sosyal medyadan e, bulabildiklerimi e, alma, indirme şeklinde.
Hı hı. Bulabildikleriniz.
Evet.
Tabii e, kitap beş Şubat Pazar günüyle başlıyor. İşte e, ilk maçlarına çıkıyor e, çocuklarımız ve kazanıyorlar da üstelik. Ve tabii ki ondan sonra olanlar oluyor. E, tabii her e, ailenin de başka kendine göre hikayesi, başka acıları var yani. Yani çok etkilendim ben bunlardan. E, ve yani çok zor yani. Söyleyecek bir şey bulamıyorum doğrusu.
Şimdi bazı aileleri detaylandırdık da tabii. Odaklan, e, odaklandık bazı e, ailelere e, kitapta. Çünkü çok çarpıcı hikayeler de var.
Evet.
Yazmadığımız şey de çok.
Mutlaka.
Yani e, ön sözde yazdım mı emin değilim ama yazdım galiba. E, şansım mı, şanssızlığım mı bilmiyorum. E, ama sürecin en hakimi konumunda oldum. E, çok farklı kesimlerle konuştuğum e, için. E, bunun tabii e, çok eleyerek, çok süzgeçlerden e, geçirerek e, yazdım. Yazmam gereken şeyler de vardı, e, başka şeyler de aslında ama bir yandan da e, bir sürü sorumluluk bu. Yani hem e, kimseyi incitmemesi lazım. E, herkesin içine sinmesi lazım. E, dengeli olması e, gerekir. Adil e, olması lazım. Ve e, fiili durumu olabildiğince iyi anlatması lazım. Bir de ayrıca e, biliyorsun bu kitap mahkeme sürecinde e, çıktı.
Evet.
E, o, o yanıyla da çok e, dengelemeye e, çalıştık. E, sonuç olarak açıkçası e, yarı yolda bırakmadığım için, pes etmediğim için, e, doğrusu kendimden de memnun oldum.
Evet, kesinlikle.
E, iyi ki, iyi ki yapmışız. Çünkü e, hiç ab, şey kaçamak yapmadan söylemem lazım. E, tamamen rafa kaldırdığım, tamamen gündemimden çıkardığım e, dönemlerim e, oldu. Allah'tan çevremde çok teşvik edici e, insanlar vardı ve e, çıkardık. E, şimdi ikinci baskısını yaptılar.
Evet, geliri de onu da söyleyelim. Geliri de e, Şampiyon Melekler Derneği'ne gidecek kitabın. Aldığınız her kitapla derneğe destek olacaksınız.
Şimdi ben sadece e, kitabı gönüllü olarak yazdım. E, fotoğraflarını, tweetleri derledim.
Hı hı.
Çünkü anılar da var e, şeyde kitapta.
Evet. Bir de böyle küçük küçük e, yaptığınız alıntılar da böyle tırnak içinde verilen bölümler de e, yani bunlar da çok et, etkileyiciydi ayrıca bu küçük küçük verdiğiniz bölümlerde.
Tweetler var. Mahkeme alıntıları.
Ben onlardan da çok etkilendim.
Hiçbir şey bilmeyen insanın, hiçbir şey olayla tamamen alakasız olan veya otuz sene sonra otuz yaşındaki bir insanın okuyup anlaması lazım e, olayı.
Evet.
Hem kişileri e, bilmesi lazım çünkü tek tek herkes de girdi bu kitaba. Özgeçmişleriyle, anılarıyla. Onlara çok özen gösterdik. E, sıfırdan e, bilgi sahibi e, olması lazım e, şeyin, okuyan insanın.
Evet. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için ve benimle bu konuyu da konuştuğunuz için ayrıca.
Ben teşekkür ederim.